Yani evde oturmuyoruz çünkü oturacak zaman değil. Hayat çok çok pahalı.
Atılım Üniversitesi'nde uçak mühendisliğinde okuyormuş.
Evet, oğlum ve dereceyle girdi benim
Evet.
Peki buradan kazandığınız yetiyor mu?
çocuğum. Yetmiyor. Akrabalar biraz destek oluyor. Doğalgaza, elektriğe zam yüzde on beş, yüzde yirmi, emekliye yüzde üç, bürokratlara çift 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 maaşlar. Psikolojimiz bozuldu ya. Adam on yerden maaş alır mı? İnsan biraz vicdan ya, vicdan, vicdan. Biraz bu ülkenin yoksulunu hiç mi düşünmüyorsunuz? Akşam evinde bir de ağızları açıldığı zaman işte komşusu aç yatarken tok yatan bizden yok ya. Yok, öyle bir dünya yok. Sizden değil zaten onlar, görmüyorsunuz. Sarayda olmuyor abi, görmüyorlar. Esnafın halini görmüyorlar. Ev hanımları akşama kadar, akşam bir pazara gelin. yediden sekizden sonra o kadınların nasıl yerlerden neler topladığını bir görün. Eşi utanıyor, kenarda bekliyor. Gencecik adam, hanımı geliyor tezgahlardan topluyor. Esnaf zaten bildiklerine hemen yardım ediyor. Elinden geldiği kadar veriyor ama nereye kadar? Geçim iyice bitti genel başkanım.